Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben bugün siyah yapıyorum. Zeynep ablam da mavi.
Evet arkadaşlar, ben mavi yapıyorum Öykü'de.
Gözleri zaten mavi şurası.
Ama dur, diğerini de yapacağım.
Ben de gri yapmam lazım. Evet arkadaşlar, ben yapıyorum.
Ah, gözüme giydi. Ah, gözüm yanıyor.
Evet arkadaşlar, güzel miyim? Güzel mi?
Arkadaşlar.
Güzel mi?
Bakın böyle yap. Belli olmuyor hiç.
Ama mavi yaparım.
Hayır, sen siyah yapıyorsun ya. Bunu ya da gri.
Yumurta kavurayım. Ye.
Tamam. Öykü sen.
Mavi yapacağım.
Karıştırma yumurta.
İstemiyorum. Mavi yapacağım. Sana arkadaşlarla var.
Karıştırma yumurta yapıyor.
Tamam.
Üstüne oturuyorsun. Karıştırma benim makyaj malzemelerimi. Bak seni döverim ha.
Tamam. Arkadaşlar dur Öykü, elini çek. Mavi. Şöyle minik bir tane eyeliner.
Mavi.
Minik yani, minik.
Gözlerine mi? Ne yapıyorsun?
Hayır. Şöyle minik bir tane koyu.
Sen burada daha güzel maviler var.
Heh, bak öyle. Şimdi tamam.
Ben daha güzel mavi buldum. Daha güzel.
Ama benim gözümdeki daha. Şimdi biraz kirpiklerden sıkacağım.
Sen şunu aç. Biraz daha mavi süreceğim. Ve sen açık mavi, ben koyu mavi. Tamam mı? Arkadaşlar ben koyu mavi yapıyorum. Zeynep ablam açık mavi. Zeynep açar mısın?
Koyu mavi mi yapacağım, tamam.
Hı-hı. Koyu mavi var şurada.
Oy, çok koyu o da.
Ellerim.
Ne? Ellerim boya.
Ah.
Ay, açılmıyor ya. Buradan mı açılıyor da? Heh. Şimdi sen bunu kullanacaksın. Bunu da kullanabilirsin çünkü koyu. Ben şunu kullanayım o zaman. Burada açık mavi.
Ben de şu maviyi kullanayım.
Oo, çok yakıştı.
Ben de yapayım, ben de yapayım.
Bak. Neyse arkadaşlar, sizin önünüzde yapayım.
Oh, mis gibi de.
Canınız sıkılmasın.
Çok güzel oldu ama benim seçtiğim mavi biraz açık gibi.
Yok yok. Çok fazla sür. Aa, Öykü ne yaptın? Her yeri sürmüşsün. Öykü çok kötü oldu.
Beyaz lazım, beyaz.
Ben sen her yerini kapatmış. Ya arkadaşlar.
Hayır! Daha kötüyüm.
Öykü.
Kapat, kapat.
Kapatıcı. Kapatıcı. O değil. O değil. O değil. Ben.
Kapatıcı, kapatıcı. Arkadaşlar bana kapatıcı lazım. Evet, iğrenç oldu.
Ver ver ver. Getir getir getir.
Hayır, hayır,
Getir. Of. Ah, ah. Ben sana böyle kutuyorum hemen. Hadi hadi her yerini kapat.
hayır. Çok güzel.
Aa. Olmayacak.
Tamam oldu.
Oldu mu? Yok yok olmamış o. Tamam.
Başka mavi kullansam iyi olur.
Tamam galiba. Galiba tamam.
Başka mavi kullanayım ben.
Öykü çok korkunç oldu. Çok kötü oldu. Evet arkadaşlar ruj olarak hassas olacağım.
İkimiz aynı mavi kullanmamız lazım.
Acaba sonradan biraz dolar. <laughs> Ben açık mavi. Biraz açık maviden dudağımı sürüyorum. Neyi deneyeceğim? Aa, bak istedi. Bunu sürekli açsana. Ay mavi oldu gerçekten. Ay iğrenç oldu.
Çık çık. Çık anne.
Ay. Şimdi ben de üstüme mavi giyeceğim. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ben üstüme mavi giyeyim. Sonra da kapatıyorum. Öykü daha çok kullanmasın annem kızım. Anneme bak.
Ya!
Mahvettim. Git yıka.
Yüzümü yıkayacağım, gel.
Sen git. Ben üstümü değiştireceğim. Mavi giyeceğim. Arkadaşlar.
Hayır, kapatıcı lazım.
Neden?
Neden var tuvalet?
Neden mi? Bu sefer ben kapatacağım. Çünkü sen iyi kapatamıyorsun.
Ya bu nasıl saç arkadaşlar? Zeynep Hanım'ın taramasına bakın.
Arkadaşlar ne yapayım yani? Getir. Getir.
Kız mı bu ne?
Getir. Saçlarını bir şöyle tut saçlarını. Şimdi şöyle. Oh. Dur. Oo, kapattı valla. Şöyle gözünün üstünde süre sürerse kapatmış oluruz.
Biraz mavi mi?
Kapattı. Evet.
Bana da mavi lazım.
Tamam al para ama azıcık su. Bak böyle.
Sen sür bana, sen sür bana.
Getir.
Hangi maviydi?
Senin istediğin, senin seçtiğin ben.
Bu. Bu.
Oldu mu güzel?
Oldu oldu. Aç bir gözünü. Aç be. Heh, oldu. Güzel oldu hem de. Çok güzel oldu. Ben makyaj yapmayı yapıyorum. Çünkü ben her zaman makyaj yapıyorum. Video için. Oo, güzel oldu. Bak.
Ruj lazım ama mavi.
Mavi göz yok. Bunu asla sürme. Bunun içinde bir şey yok.
Ne yapalım? Bu kadar mı?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar videoyu durdurmamız lazım.
Çünkü üstümüze giyineceğiz.
Evet. Hadi bay bay.